Farklı bir şey. Demek ki dediğiniz doğru. Sorunuzun karşılığını alıyorsunuz yani.
Sonuna kadar. E, her konuda din referans gösteriliyor. Kur'an referans gösteriliyor. E, böyle olunca Kur'an ve din referans gösterilince kullanıldığı duygusuna katılmaz mısınız?
Şu an evet. Aslında kullanılmasını da doğru biliyorum. Ben bizim milletimizin İslam'ı iyi kullan, yani devletimin İslam'ı iyi kullanmadığını düşünenlerdenim. Keşke kullansalar ama bunlar takkiye yapanlara e, o doğru değil yani. Takkiye yapanlar için doğru değil. Gerçekten İslam'ı kullanmak doğru bence.
Yani ticari olarak düşünüyor isek giyim kuşamla ilgili arz ve talebe bağlı olarak yani e, mağazalar muhakkak ki ne isterse müşteri onu satmak durumundadır. E, onu satacağı için de talep mesela e, kapalı giyimse kapalı giyim, açık giyimse açık giyim diye düşünülebilir. Başka siyasi anlamda da e, tabii ki bazı şeylerde e, ne bileyim ben dini siyasi amaçla kullananlar işte benim inancıma karşı şöyle ya da benim inancıma ters düşen şeyler böyle diye kullanıyorlar yani.
Elbet ülkemizde bu din üzerinden rant elde edenlerin sayısı bir hayli fazla. E, tümünü söylemek doğru değil ama birçok tarikat, siyasetçi din üzerinden hem siyaset yapıyorlar hem de rant elde ediyorlar. Bu ülkenin yadsınmaz bir gerçeği.
Düşünüyorum. Yani burada tabii şey ayırmak lazım. Kutsallıkla din e, kurumunu ayırmak lazım. Yani dinin bir şekilde kötüye kullanıldığını düşünüyorum ama insanların kendi içlerinde yaşadığı o kutsal şey tabii çok ayrı bir durum. Ama kullanılıyor tabii siyasette, ticarette kullanılan bir şey yani.
E şimdi tabii ki bu devirde hükümet
Neden peki?
e, oy toplamak için başka bir şey yok. Kırsal kesimi almak için ve de alıyorlar, başarıyorlar. Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Efendim tekrar merhabalar. Ee, Profesör Yaşar Nuri Öztürk'le yeni kitabı e, ki bir izleyicimiz kitabı bir türlü ismini tekrar e, yansıtmadınız diyor. Geç açtım diyor. Hemen yansıtıyorum. Türkiye'yi kemiren ihanet, Allah ile aldatmak yeni boyut yayınlarından çıktı. Henüz daha
O kadar alışılmadık bir şey ki.
altıncı baskı bu.
Ee,
Kaç gün oldu ki çıkalı?
on dört mü on iki mi? Ben, ben saymıyorum, bilmiyorum.
Evet, on ikinci gün, evet. Ee, buyurun, bir şey söylüyordunuz kitapla ilgili.
Yani Kur'an-ı Kerim'in bin yıldır bu topraklarda okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in kullandığı bir tabir.
Hı hı. Hı hı.
Bakın haklı insanlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in içinde ne varı hiç bu millete söylemediler ki.
Evet.
Sadece git mezarlıkta birine ver işte üç beş kuruş.
Ne okuyorsa zaten ne dediğini anlamıyorsun. Ne okuyorsa okusun.
Evet.
E, sevap alırsın, o olur biter. Ha içinde ne olduğunu kimler bildi? Hocalar, üniversitede e, işte bu işin araştırmasını yapanlar falan filan, o kadar. Ama hayatı, din hayatımızı başka bir şeyler kotardı. Bizim din hayatımıza Kur'an hiç girmedi. Mezarlığa girdi sadece.
Evet.
Bizim hayatımızda Kur'an yok.
O da anlaşılmadan, derinlemesine bilinmeden. Telefon hattımızda Sayın Aslan Bulut var. İsterseniz ona dönelim. İyi akşamlar Aslan Bey. Bizi duyabiliyor musunuz?
Alo.
Aslan Bey, duyabiliyor musunuz?
Evet, duyabiliyor musunuz?
Biz duyuyoruz şu anda.
Ha, iyi akşamlar diliyorum size ve Yaşar Nuri Hocama saygılar sunuyorum.
İyi akşamlar Aslan Bey.
İyi akşamlar. Ee, Allah ile aldatmak.
Evet.
Konumuz bu. Kitabımızın adı da bu. Yaşar Nuri Öztürk hocamızın yeni kitabı.
Yazdı o zaten.
Siz bu konuda Yeni Çağ Gazetesi'nde de yazdınız.
Evet.
Ee, hem kitap hakkında hem bu konuda da e, görüşleriniz var.
Evet.
Yazılarınızla uyarıcı birçok noktanın altını çizdiniz. E, buyurun, ne diyeceksiniz?
Ee, fazla diyecek bir şey yok. Hoca, Yaşar Nuri Hocamız ne denilmesi gerekiyorsa demiş, yani söylemiş. Şimdi orada o konuyu da kendisiyle siz ele alıyor, alıyorken aslında benim fazla söz söylemem pek yakışık almaz. Çünkü hem konunun bir numaralı, Türkiye'deki, dünyadaki bir numaralı uzmanı orada, hem de e, e, yani ve ayrıca o, o yazdığı kitap konuşuluyor. E, ama e, ben dışarıdan bir okuyucu olarak, e, yani Yaşar Nuri Öztürk'ün sadece Allah ile Aldatma kitabı değil, bütün kitapların okuyucusu olarak e, şu fikrimi söyleyeyim. Bir defa bu e, Allah ile aldatmak konusunun şekillerini, çeşitlerini e, bilim disiplini olduğu için, yani e, pozitif bilimlerin de disiplini de aldığı için Yaşar Nuri Hoca eğitim hayatında sistematize etmiş. Çeşitli şekillerini göndermiş, göstermiş. Fakat e, bunu da e, hiç zorlanmadan, yani ve zorlamadan okuyucunun en kolay anlayabileceği şekilde e, basite indirgeyerek an, anlatmış ki herkes algılasın. Yani algılamayan kimse kalmasın. E, gazetecilik de yaptığı için kendisi uzun yıllar, yani gazetede e, yazarlık da yaptığı için, e, Hürriyet Gazetesi'nde en az yirmi yıl e, yazı da yazdığı için ve yazıda esas olanın e, okuyucunun algılaması e, olduğunu bildiği için e, bu tarzda yazıyor ve çok da başarılı e, bu şekilde. Fakat e, kendisine belirttiği gibi bunu e, buna rağmen, bütün bunlara rağmen Allah ile aldatan insanlar e, ne derece anlayabilir, algılayabilir? Ya bu tuzağa düşmüş olan insanlar ne derece algılayabilir, anlayabilir? O da o tabii e, bir şey meselesi, yani bir, bir adeta bir devletin, bir ülkenin ele alması gereken bir kampanya şeklinde, bilgilendirme kampanyası şeklinde ele alması gereken bir konu. Dolayısıyla yani sadece Yaşar Nuri Öztürk'ün çabası ile yahut da ona, ona benzer, ona yakın insanların e, mücadelesiyle yapılabilecek bir şey değil. Çünkü bu, bu artık ülkenin hayatını, milletin hayatını, devletin hayatını etkileyebilecek, hatta insanlığın hayatını etkileyebilecek bir düzeydedir bugün. Ee, sadece Türkiye'de değil tabii, dünyada, ama Türkiye merkezli bir aldatma olayı çok ağır bir şekilde cereyan ediyor. Şimdi bir de e, Yaşar Nuri Hocamızın bu kitabın hemen başında, e, yani daha kapağı açar açmaz ilk birinci sayfasında e, ortaya koyduğu iki e, söz var. Birisi Kur'an'ın Lokman Suresi otuz üçüncü ayet, Fatır Suresi beşinci ayet, Hadid Suresi on dördüncü ayetten e, alınma, aldatan sizi Allah ile aldatmasın e, ayeti. Diğeri de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hak olan Kur'an haksızlığı kabule vasıta yapıldı e, sözü. Şimdi bu hak olan Kur'an haksızlığı kabule e, vasıta yapıldı sözü Atatürk'ün işte daha öyle bin dokuz yüz yirmili yıllarda sanıyorum Konya Türk Ocağı'nda bir, bir soru üzerine bir soruya verdiği cevapta geçer.
Evet. Evet, evet, evet.
Orada Atatürk, Mustafa Kemal diyor, henüz daha Atatürk olmamıştır. Mustafa Kemal Paşa Sıffin Savaşı'nı anlatır. Sıffin Savaşı'nda işte Muaviye ordusunun Hazreti Ali ordusuyla karşı karşıya gelmesini ve Hazreti Ali ordusu üstün durumdayken Muaviye ordusunun mızraklarının ucuna Kur'an sayfaları geçirerek karşı tarafta, karşı orduda tereddüt meydana getirdiğini, bu tereddüt yüzünden de Hazreti Ali ordusunun mağlup olduğunu, bozulduğunu ve mağlup olduğunu ve bundan sonra da, bu tarihten sonra da hak olan Kur'an'ın e, yüzyıllarca haksızlığı kabule vasıta kılındığını e, ama bu döneme artık bir son verilmesi gerektiğini e, belirten şu konuşması vardır Mustafa, Gazi Mustafa Kemal'in. Şimdi e, biraz e, yani İslamiyet'i, İslam dinini samimiyetle, içtenlikle benimseyenler bu konu üzerinde biraz düşünürlerse e, gerçeğin ne kadar korkunç boyutlarda olduğunu anlayacaklardır. E, ama biz e, uzun yıllar E, millet olarak uzun yıllarda değil, yüzyıllarca e, Kur'an'ı e, özellikle yani İslam'ın özü olan Kur'an'ı anlamamak için özel bir çaba sarf ettik. Yahut anlaşılmaması için özel çaba sarf edenler var. Onlara uyduk ve işte Kur'an-ı Kerim'i duvarlarda bir süs olarak, e, kapağı bile açılmayan bir süs olarak, el değmesi e, bile e, tereddüt meydana getiren bir süs olarak e, bulundurduk ama e, ve yine yıllarca, yüzyıllarca Kur'an'ın sadece telaffuzunu öğrenerek veya öğreterek zaman geçirdik. Yani Kur'an'ın içerisinde ne yazıyor onu anlamak için gayret etmedik. Halbuki Kur'an diyor ki, yani çok ayetinde, hiç mi akıl etmezsiniz, hiç mi düşünmezsiniz, düşünmezsiniz? Bu Kur'an apaçık, bu Kur'an apaçık ayetlerle anlayasınız diye indirildi. Yani okuyasınız ve anlayasınız diye indirildi diye çok ayet vardır.